Evet, Fransa'dan herkese iyi günler. Yaklaşık 2,5 aydır Fransa'dayım. Fransa Montpellier burası. Cadde. Son koşu antrenmanımı yapıyorum. Yaklaşık 85 gündür buradayım. Güzel bir şehir. Evet. Artık 27 Mayıs'ta, 27 Nisan'da Türkiye'ye dönüyorum. Tabii ki Türkiye'yi özledim. Burada Fransızca bilmediğim için fazla konuşamıyorum. Ancak koşuyoruz. Bugün dedim son antrenmanımı yapayım. Belki hiçbir zaman gelemeyeceğim Fransa'ya. Evet. Görüyorsunuz şehri. Güzel bir şehir. Apartmanlar hep birbirine benziyor.
Non, on va y arriver. Mais c'est pas besoin de ce bordel. Là, tu vois,
Evet, burası da Montpellier'in Komedi Meydanı. Ankara'nın nasıl Kızılay'ı varsa, İstanbul'un Taksim'i varsa, burası da Fransa Montpellier'in meydanı. Güzel bir yer. Evet, Komedi Meydanı.
Bah écoute, si tu veux.
Hava da güzel bugün. Çok güzel, tam koşu havası. Şöyle bir 10 kilometre son koşumu yapacağım burada. Bir belki de ya gelirim ya gelemem. Burada kardeşim Türkseven'e çok teşekkür ederim. Aysel, gelinimiz Aysel. Ona da teşekkür ederim misafirperverliklerinden dolayı. Kardeş candır. Evet. Bunlara teşekkür ederim. 2,5 aydır beni güzel ağırladılar bizi. Sağ olsunlar. İşlerinde kolaylıklar diliyorum. Evet. Artık yarın durunca bir gün Türkiye'ye dönüyorum. Burası evet. Komedi meydanı. Burası da kalabalık. Evet. Kalabalıkta mı çıkarsam ben koşuyorum tabi. Buradan bütün Türkiye'de koşu arkadaşlarıma selam gönderiyorum. Çok özledim Ankara'da Anıttepe koşu parkurunu. Yarışlara katılamadım 2,5 aydır. Biraz kilo aldım. Yaklaşık 56 kiloydum. Buraya geldiğimde dün de artıldım. 61 kiloya çıkmışım. Türkiye'de artık akşam sabah koşarak kiloyu vereceğim. 54 kiloya düşmek hedefim. Düşerim de yani. 4-5 kiloyu da veririz herhalde bir ayda.
Herkese buradan çok selamlar. 27 Nisan'da Türkiye'deyim. Herkese iyi günler dilerim. Evet. Hoşça kal Fransa. Bugün son antrenmanım.